Dağ Evindeki Göz, gerçek olaydan esinlenilmiştir. Yazar Emir Tunalı, 38 yaşında, yıllardır İstanbul'un kalabalığından bunalmış biriydi. Roman yazmak için sessiz bir yer arıyordu. Bir tanıdığının önerisiyle Bolu'nun dağlarında, şehirden 2 saat uzaklıkta eski bir av evini kiraladı. Ne internet vardı, ne telefon çekiyordu. Tam istediği gibiydi. İlk günler huzurluydu. Sabahları yürüyüşe çıkıyor, öğleden sonra not defterine fikirlerini yazıyordu. Ev küçük ama rahattı. Soba, tahta masa, bir yatak ve penceresi göle bakan bir oda. Her sabah aynı kuş sesiyle uyanıyor, her akşam aynı sessizlikte yazı yazıyordu. Ta ki üçüncü akşam olana kadar. O gece Emir el yazısıyla romanının ilk bölümünü bitirdi. Kahvesini almak için mutfağa gittiğinde fark etti. Mutfak kapısının altından ıslak bir iz uzanıyordu. Eğilip baktı. Küçük, yuvarlak bir çamur lekesi gibi görünüyordu. Ama yakından bakınca bunun çamur değil, kan olduğunu anladı. Köşede yerde taze damlalar vardı ve izler evin arkasındaki kapıya doğru gidiyordu. Dışarı çıktı. Karanlık, rüzgar yok ama izler ormanda kayboluyordu. Kalbi hızla atmaya başladı. Kapıyı kilitledi, sobayı söndürdü. Uyuyamadı. Ertesi sabah dışarı çıkıp yürüyüşe gitti. Kendini kandırdı. Bir hayvan girmiştir. Ama ormanda yürürken garip bir şey fark etti. Ağaç gövdelerine kazınmış kelimeler vardı. İlk ağaçta göz, ikincisinde seni, üçüncüsünde görüyorum. Emir koşarak eve döndü. Kapıyı açtı. İçeri girdiğinde masadaki defterinin sayfaları rüzgarla dağılmıştı. Kendi el yazısıyla yazılmamış bir satır vardı. Burada yalnız değilsin. O gece dışarıda kar başladı. Evin etrafı beyazla kaplandı. Ses yoktu. Emir masasında oturup not alırken pencereye yansımasına takıldı. Bir an için kendinin arkasında bir figür gördü. Hızla arkasını döndü. Kimse yoktu. Ama masanın üzerindeki kahve kupası devrilmişti. Ve masaya bir şey yazılmıştı. Kanla, tırnakla kazınmış gibiydi. Sen de yazıldın. Sabah olduğunda dışarıya izler uzanıyordu. İzler pencereden başlıyor, karın üzerinde göle doğru gidiyordu. Karda yalnızca bir çift ayak izi yoktu. Üç çift vardı. Emir'in çantası hala içerideydi. Ama o bir daha bulunamadı. Bir hafta sonra bölgeye gelen jandarma ekipleri evin duvarında yeni kazınmış bir not buldu. Yazarlar hep tanrıcılık oynar ama bazen hikayeyi biz yazarız.